Takipçilerim, kanal sevdiğiniz kanala abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanında zil bildirim açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım. Videomuza like atalım. Videonun altına yorum yapmayı unutmayalım takipçilerim. Kanala destek olursanız sevinirim takipçilerim. Ben sizlere FİLMORA'da nasıl edit yapılır onu göstereceğim. Şimdi açıyoruz programı. Evet, açtık. Şimdi edit'i şöyle ekledik buraya. Şimdi eklemiş sayalım takipçilerim. Şimdi buradan şu fileye de seçtik. İzin ver. Burayı da böyle yaptık takipçilerim. Şimdi <clears throat> burada edit böyle yapılıyor. Müzik var burada. Yaptık. Geri var. De test var burada, yazı ekliyoruz. Buraya nasıl yazacak? Şimdi buradan yazıyoruz yazıyı. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım diye yazalım. Onu yazıyoruz. Unutmayınız. Şöyle seçiyoruz. Renk seçtik rengimizi. Bunu da tamam diyoruz. Böyle bir yazı yazdık takipçilerim. Böyle de yazımızda yazdık takipçilerim. Böyle yazımızda yazdık takipçilerim. Edit böyle yapılıyor takipçilerim. Edit böyle yapılıyordur. Böyle yapılıyor takipçilerim. Edit böyle yapılıyor takipçilerim. Edit böyle yapılıyor takipçilerim. Evet. Edit böyle yapılıyor takipçilerim. Edit yapmak basit.